Bu sene elma rekoltesi Dereköy'de çok yüksek. Hem de çok kaliteli. Bu göletlerin sayesinde bu sene çok verim de yüksek, kalite de yüksek. Elma bakmak zor. Artık herkes elma bakmıyor. Ama Dereköy hala bu elma değerini koruyor. Yalova'da diyelim ki elma yapacak son köylerden biri. Biz kaldık Yalova'da elma yapacak bir köy. Biz de devam ettiriyoruz. Bu sene fiyatlar da çok güzel. Olağanüstü. Yani elma şu an 40 lirayla 50 lira arası gidiyor. Gerçekten bu sene çiftçinin yüzü de güldü. Çiftçi bütün meyvelerden çok para kazandı bu sene. Geçen sene elmayı biz 12,5 liraya verdik. Bu sene 45 liraya verdik. Yani bu seneki fiyatlar geçen seneki fiyatlardan çok olağanüstü yüksek. Bu sene iyi yani, biz memnunuz bu sene. Göletlerin de çok faydası oldu bize. Bize bir sulama göleti daha lazım. Eğer bize bir sulama göleti daha olursa biz bu rekolteyi, elma rekoltesini daha çok yükseltebiliriz. Senelik 2000 tonları falan bulabiliriz. Yıllık elma rekoltesini. Elma çeşitlerimiz Golden var, Star Kim var. Bu yeni çıkan cinsler M106'lar var. Şimdi bu yeni çıkan M9'lar var. Yeni kurulan bahçeler var. Dereköy artık başladı göletlerle birlikte kabuğunu kırmaya, yeni çeşitlere, daha yeni şeylere yönelmeye başladı. Elma 10 yıl 1 liranın üstüne çıkmadı. Biz onun kahrını çektik. Yıllarca çektik. Hiç para kazanmadan yaptık bu mesleği. Göletlerin çok faydası oldu bize.
Göletlerin gerçekten çok faydası oldu. Yani verimi arttırdı, ağaçların büyümesine sebep var. Sonra su olduğu için yeni bahçelere açılım oldu. Yani bayağı bir göletlerin çok faydası oldu bize. İstanbul pazarlarında Dereköy elması diye satılır. Yalova pazarlarında Dereköy elması satılır. Dereköy elma da markadır. Yani biz elmayla çok daha haşır neşir olduğumuz için elmayı bırakamıyoruz. Elma bizim için vazgeçilmezlerden biri. Elma olmadan bizim işimiz yürümez. Pazarlamada sıkıntılar olmuyor. Çünkü Türkiye genelinde elma popülasyonu azalmaya başladı. Çünkü neden biliyor musun? Elma bakmak çok zor. Gerçekten zor. Zor olduğu için buna artık hele bu yeni nesil hiç yönelmiyor. Yönelmediği için de artık bu bizde kaldı yani. Dereköy namını hala yürütmekte bu konuda. Bu bahçe 27 yaşında. Aşağı yukarı miyavı dolmak üzere. Ama düşünüyorum ben de yani söküp yeniden bir o yeni çeşit elmalar var. Böyle sık dikim, daha verimli, daha şey, bodur cinsler. Onlardan ekmeyi düşünüyorum. Elma bakımı zor. Bak budaması var, bunun dal toplaması var, efendim teklemesi var. 15-16 kere ilaçlaması var. Yani bayağı bir zor iş. Hakikaten zor iş. Yani mücadele, çok mücadele istiyor elma. O yüzden elmayı herkes yapmak istemiyor. Göletlerin, bakın tabii bunlar hep bize devletin bir eseri. Yani devletin vermiş olduğu büyük yatırımlar, büyük yardımlar. Göletler olmasa bunlar olmazdı. Hele bu seneki kurakta biz bu kuraklardan, o göletler sayesinde hiç etkilenmedik. Gerçekten etkilenmedik. Yani bütün çiftçi bahçelerini en az 6 kere suladı. O yüzden kuraktan etkilenmedik. Elma rekoltesi de çok güzel oldu sulanınca. Göletlerin büyük faydası var bize.
Bir tane ver.
Sen orayı adam ayarla, ben de arkadan şu sandıkları temizleyeyim.
Yok.